İçimiyle ve kokusuyla kahve dünyasına yeni bir renk getiren Kevser Atmaca sizlerle birlikte. Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, alanlarında uzmanlıkları ve tecrübeleriyle marka isimlerini öne çıkaran birbirinden değerli konuklarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz. Yanımızda Niji Coffee Co'nun kurucusu sevgili Kevser Atmaca hanımefendi var. Şimdi hep beraber değerli bilgilerini alacağız. Kevser Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki de. Ben Kevser Atmaca, iki bin on sekiz yılında beslenme ve diyetetik mezunu olduktan sonra Amerika'da eğitimime devam etmek üzere taşındım. Ardından bir dizi sempozyum ve workshoplar dahilinde kahve sektörüne adım atmış bulundum. Bu birazcık amatör şeklindeydi fakat birkaç workshopla beraber kahvenin nitelikli bölümüne adım atmış oldum ve şu anda buradayım.
Peki marka kuruluş hikayeniz nasıl ilerledi? Sizin kahveye olan ilginiz nasıl bütünleşti?
Beslenme ve diyetetik bölümünde iki farklı sektörümüz var aslında. Bir diyetetik bölümü olarak geçiyor. Bunlar hem hastalık hem de bir dizi semptomlar olan hastalarımıza iletmiş olduğumuz diyet listeleridir. Bir diğeri ise beslenme konusu. Yani bizlerin her zaman tükettiği öğelerdendir. Bunlardan bir tanesi ise kahveydi. Aslında kahveyle girişim bir sempozyumda ve ardından iki adet workshopla beraber kahve sektörüne tamamen atılımla başlıyor. Bu workshop ve sempozyumlarda Amerika'da bulunduğum zaman diliminde katılmıştım. Pandeminin baş vermesiyle Türkiye dönüşümden sonra profesyonel olarak işimi yapamayacağım anlayışına girdim ve kahve sektörüne tam olarak adım atmış oldum.
Peki burada tam olarak neler yapıyor, hangi ürünleri çıkarıyor, faaliyetleri, hizmetleri nelerdir?
Tabii ben kahve sektörüne tam olarak kendi markamla girmeden önce sevgili babam ve sevgili arkadaşım Ali Rıza Bey ile beraber uluslararası eğitimler aldım. Bu eğitimler sayesinde kahveye daha profesyonel bir şekilde bakabilmemi sağladı ve Türkiye kahve piyasasını öğrenmek için de farklı markayla çalışmaya başladım. Bunlar tamamen iki bin on dokuz ile iki bin yirmi yılları arasında gerçekleşti. iki ila iki buçuk yıl arasında eğitimlerime devam ettim ve kendimizi hazır hissettiğimiz zaman diliminde profesyonel olarak açtık. Bu bağlamda sadece bir kahve üreticisi veya satıcısı değil, ev baristalarından kafe baristalarına, toptan satıştan profesyonel olarak bu işi yapmak isteyenler için bir bir kategorize etmekteyiz.
Peki ürün çeşitliliğimiz nedir? Hangi kahve çeşitlerimiz var?
Hı hı.
Yoğunlukla hangi kahve çekirdekleriyle çalışıyorsunuz?
Bizler kahve çekirdeği almadan önce yeşil çekirdek olarak numune talebinde bulunuyoruz. Ardından küçük numune kavurma makinemizde kavurup tat profilini çıkartıyoruz. Bu bağlamda bizlerin kahve çekirdeği, yeşil kahve çekirdeği içerisinde birçok ülkeden gelen kahve çekirdekleri bulunuyor. Ama bunun bez ürünlerinden ve en çok kafe sektörünün kullandığı ürün espresso olduğundan dolayı genelde Brezilya ve Kolombiya kahve çekirdeklerini bulunduruyoruz. Fakat bunun dışında Endonezya'dan, Panama'dan, Güney Afrika bölgesinden çok fazla kahvemiz mevcut.
Farklı karışımlar isteyen müşterileriniz illaki oluyordur.
Evet.
Özel isteklere de karşılık verebiliyor muyuz?
Bunlar genelde kafe sektöründe bulunan ve toptan satışlar için evet bulunuyor. Ama ev baristalarında genel olarak bizlerin bir web sitesi bulunuyor. Orada kendi bilgilerini veya kendi düşüncelerini yazarak bizlere aslında yol göstermiş oluyorlar. Bizler tek başımıza ilerlemiyoruz bu konuda. Onların düşüncelerini aldıktan sonra tabii ki de seçmiş olduğumuz kahve çeşitleri oluyor.
Peki Türkiye'deki kahve kültürünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'deki kahve kültürü pandemi öncesinde gelişiyordu ama pandemi sonrasında aslında pandemi başladığı zaman diliminde ev baristaları çok fazla nüksetmeye başladı ve bu bizler için çok çok önemli bir olay. Bunun dışında kafe sektörü çok ilerliyor. Hele hele ki Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde gittikçe ivme kazanıyor. Bunlardan bir tanesi de bizlerin markasının kuruluşu olabilir aslında. Çünkü çok fazla istek ve talep bulunuyor ve yarışmalar dahil olmak üzere ulusal ve uluslararası yarışmalarda bizler de bu alanda katkıda bulunuyoruz.
Peki Kevser Hanım, bir birinciliğiniz var aslında sizlerin.
Evet.
Türkiye Türk Kahvesi şampiyonu olmanız sizi nasıl etkiledi?
Evet. iki bin yirmi üç Türkiye S C A kuruluşu adı altında Cezve İbrik halk deyişiyle Türk Kahvesi şampiyonu oldum. Daha öncesinde kahve tarihiyle ilgili çok fazla araştırmalarım oldu ama bu yarışmadan sonra hem kahve tarihi hem de kahvenin yapılışından bu yana olan tüm serüvenleri daha detaylı bir şekilde irdelememe sebep oldu. Bunun nedenlerinden bir tanesi ise kahve çekirdeğin bulunuşu on iki ile on üçüncü yüzyıllar derken aslında on dördüncü yüzyılda Osmanlı Devleti'nin geliştirmeye çabalaması ve bizlerin kahve çekirdeğinin kavurmadan öğütmeye, öğütmeden yeni bir demleme çeşidi ve ilk kahveyi bulunuşumuzdan dolayı benim daha çok ilgi alanıma girmeye başladı. Çünkü bulunduğumuz ülkelerde aslında ilk kahve içeceğini geliştirmiş olduk.
O zaman hazır şampiyonumuzu bulmuşken ufak bir soru soralım izleyicilerimiz adına.
Evet.
Türk kahvesi yapımı ile ilgili bize ufak bir tüyo verebilir misiniz?
Birkaç tane verebilirim.
Lütfen, çok seviniriz.
<laughs> Tabii. Öncelikle kahve çekirdeğinizin kavrulma tarihini her zaman bilin. Bununla beraber kahve çekirdeğinizi yapmadan önce taze öğütme her zaman size iyi sonuç verir. Ve her zaman bir reçeteniz olsun. Kahve ile suyu buluştururken de lütfen karıştırmayı unutmayalım ki homojen bir kahve elde edelim.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli tüyolar için diyelim. Peki bu eğitim süreciniz gerçekten benim ilgimi çekiyor. Sizler nasıl ilerliyorsunuz? Kaç kişilik öğrenci gruplarıyla çalışıyorsunuz? Ne kadar bir sürede asıl olması gereken kıvama ulaşabiliyorlar?
Beş majör var. Biri kavurma, biri duyusal analiz, demleme, barista ve yeşil çekirdek eğitimlerimiz oluyor. Bunların seviyeleri başlangıç, orta ve profesyonel olarak gerçekleşmektedir. Genelde üç ila dört kişi arasında eğitimlerimiz oluyor. Nedeni ise çok fazla pratik yapıldığı için herkesle ayrı ayrı ilgilenmemiz gerekiyor. Bu eğitimler iki ila beş gün arasında değişkenlik gösterebiliyor. Bununla beraber eğitimlerdeki en büyük majörlerden bir tanesi aslında duyusal analiz. Duyusal analiz ve yeşil çekirdek ile sizler kahve çekirdeğinin geçmişini ve nasıl tadım yapmanız gerektiğini öğreniyorsunuz. Ardından demleme, barista ve diğer majörlerle beraber de taçlandırmış oluyorsunuz.
Peki sizler workshoplarda düzenliyorsunuz ve sadece Antep bölgesinde değil.
Evet. Değil. Genellikle farklı şehirlerde ve ülkelerde workshop vermekteyiz. Bununla beraber eğer ki S C A ve Barista Hustle eğitimleri almak istiyorlarsa grup kurulduğu andan itibaren farklı şehir ve ülkelerde de eğitim vermekteyiz. Ee, bu süreçlerde genelde sosyal medya veya web sitemizde bilgilendirme yapıyoruz.
Orada tarihler, saatler tabii ki de yapılacak alan, her şey belirtiliyordur.
Tabii ki de. Evet.
Takip edebilir, bu workshoplara katılım sağlayabilirsiniz. Peki son olarak ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Geçmişi köklü olan bir kültürümüz var. Bunun içerisinde en önemli içeceklerimizden bir tanesi de kahvedir. Bizler bunları fazla dokunmadan modernleştirmeye ve dünya çapında göstermeye çalışıyoruz. Ee, bu yüzden lütfen lokal butik kavurucularınızla her zaman iletişimde olun ve kahve çeşitliliğini her zaman kendi evinizde de çeşitlendirin ki, e, beraber aslında aynı dili konuşabilelim.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için Kevser Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, bizler bugün sizlere Gaziantep'ten seslendik. Yanımızda sevgili Kevser Hanım vardı. Kendisi bizlere kahvenin aslında geçmişini ve şimdiki haliyle olan sunumunu anlattı, tanımladı. Ufak tüyolar da verdi. Tekrardan teşekkürlerimizi iletelim. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.